Merhaba sevgili Koç burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. 17 Ekim 2022 haftalık kahve falınız için şu an buradayım. Huzurunuzdayım değerli dostlarım, her hafta olduğu gibi inşallah sizler de şu an videonuzu açmışsınızdır ve benim kanalımdasınızdır. Hazır mısınız? Niyet ettiniz mi? O zaman ben de sizin için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım ve siz değerli dostlarım için yorumlayacağım. Yükselen Güneş ve Ay Burcu Koç olan tüm takipçilerimi şu an videoma bekliyorum. Sizin niyetinize kapattım ve yorumluyorum. Yorumlarım kolektife. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı kaldırıyorum. Bakın sizler de görün lütfen. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan beni takip edebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz ki bu çok önemli. Kıymetli takipçilerim, sizler sayesinde birçok kişiye de ulaşma şansını elde edeceğim. Böyle bir aile ortamı gibi çıkmış ama ailenizle ilgili bir güzel haber, iyi haberler alacağınızı gösteriyor. Bir mutluluğu paylaşacaksınız aile içerisinde. Önemli, hayırlı bir zaman gibi, hayırlı bir gün gibi hayırlı bir şeyi kutlayacaksınız. Böyle nişan, düğün ya da söz mü yapacaksınız ya da aileler bir araya mı gelecek? Artık karar verilmiş. Bu hafta bir araya bir toplanma kararı alınabilir. Çünkü bakın kemik var ki bundan sonra hayatınızda çok mühim değişiklikler olacak. Çok ertelemeler olmuş. Ama artık bu hafta ertelenmiyor. Muradınıza eriyorsunuz koçlar. Bu durum sizi oldukça memnun edecek, merak etmeyin. Sonuçları da çok güzel olacak. Korkularınız var ama bu korkularınızı da bertaraf edeceksiniz. Hepsini bir kenara bırakmışsınız. Bakın nar çıkmış. Hayatınıza yeni bir düzen getireceksiniz aslında. Yani girişeceğiniz bir işte aile içerisinde de mutluluk yaratacak. Sizinle gurur duyacak ailenizde. Çevrenizdeki insanlar çok güvenilir çıkmış ve güvendiğiniz insanlarla bir arada olacaksınız bu hafta, merak etmeyin. Güvenilir ellerdesiniz. Bunu zaten size hissettirmeye başlamışlar şu anda. Güvenli bir yerde olduğunuzu. Bakın balık çıkmış. Bu da iyi bir şansın işareti.
Yani eskiden beri taşıdığınız o ayağınızdaki o zincirlerin bırakmaya zaten karar vermişsiniz ve kararlısınız. Bakın burada bir yüz çıkmış ama bir birliktelik var ama bu birliktelikle ilgili aklınız oldukça karışık. Beklentilerinizle ilgili, isteklerinizle ilgili zorlanmalar yaşamışsınız ya da istekleriniz olmamış ya da beklediğiniz kişi olmamış ya da hayalinizdeki kişi olmamış. Bu birliktelikle ilgili sıkıntılar yaşanmış. Bu hafta konuşacaksınız beklentinizi, isteğinizi. Hayatınızdaki kişiye artık söyleyeceksiniz ve bakın anlaşacaksınız. Eğer bir boşanma arifesindeyseniz bir barışma var Koç burcu. Tekrar bir araya gelme durumunuz var. Herkes hatasını anlamış ve çözüm yoluna gidecek. Birbirini dinlemeyen iki insan bile bu hafta birbirini dinleyecek. Cesaret var. Bakın asker var burada. Cesaretinizi toplayacaksınız. Oldukça da aktifsiniz. Konuşulmayanlar, gizlenenler her iki kişi tarafından da konuşulacak ve paylaşılacak. İlişkiyi bir toparlama süreci gibi. Birlikteliği, kopma sürecinde olan bir birlikteliği aslında birbirine bağlayacak olan bir hafta. Eğer yalnızsanız da bu hafta gücünüzü toplayacaksınız Koç burcu. Bütün gücünüzü toplayıp o istediğiniz kişiyle, kalbinizden ve aklınızdan geçen kişiyle konuşma cesaretini topluyorsunuz ve söyleyeceksiniz düşüncelerinizi, paylaşacaksınız ki doğru bir hafta, doğru bir zaman diyor falınız. Balta çıkmış ama bu sözlerinizle ve davranışlarınızla bu hafta dikkatli olmanız gerektiğiyle ilgili bir uyarıdır. Yani böyle bir ihtimal var. Bundan bir zarar görme ihtimaliniz olabilir. Balta da oldukça büyük. Lütfen kiminle sorunuz varsa, kiminle anlaşamıyorsanız, zorluk yaşıyorsanız bu hafta dikkatli olun Koç burçları. Sözlerinize ve davranışlarınıza dikkat edin. Senin olanı alacaksın zaten, merak etme, sabırlı ol. Elinde dosya tutuyorsun. Bu dosyayı çok sıkı tutuyorsun. Bu dosyanın içerisindekiler senin için çok kıymetli ve değerli, çok emek vermişsin, önem veriyorsun, titizleniyorsun ama bu dosyayı artık ortaya koyacaksın. Göstereceksin aslında her şeyi, dosyanın içindeki belgeleri ortaya koyacaksın. Koyma zamanında gelmiş.
Çok şaşıracak ama. Bu dosyayla ilgili yakın çevrendekiler oldukça şaşıracaklar. Bu iş çevreniz mi, aile çevreniz mi, arkadaş çevreniz mi? Ama oldukça şaşıracaklar çünkü dosyanın içi oldukça kabarık. Bir sınava da hazırlanıyor olabilirsiniz. Bu sınav hazırlığı içerisinde olduğunuzu da gösteriyor. Bu sınavdan da başarı ile çıkacaksınız alnınızın akıyla. Bir erkek çıkmış ama bu yaşlı bir beyefendi, yaşlı bir erkek, ya babanız ya dedeniz. Bu beyefendinin bir sağlık problemi var. Oldukça da titizleniyor bununla ilgili. Çok fazla kafa yoruyor. Bunu sizinle paylaşacak, bilginiz yoksa onun yanında olacaksınız. Yardımınızı ve desteğinizi göstereceksiniz ona karşı. Kese çıkmış. Yani hayatınızda ilk defa böyle bir teklif alacaksınız. Böyle bir teklif, bir iş teklifi bu. Böyle bir teklif hiç size yapılmamış. Daha önce böyle bir teklifte bulunan kimse olmamış. Bu işten istifade edeceksiniz. Yani kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Moraliniz yükselecek. Tam istediğim gibi bir işliyorsunuz. Çünkü umutsuzluk sizin için yok Koç burcu bu hafta. Umudunuzu kaybettiğiniz an bir kapı açılacak önünüze. Siz bile şaşıracaksınız bu hafta olacakları. Önemli bir görüşmenin arifesinde gibisin. Bu görüşme senin uykularını da kaçırmaya başlamış. Kiminle görüşeceksen bu görüşme için hazırsın. Görüşeceğin kişi de hazır. Hazırlığını yapmış. Bu buluşma ve konuşma gerçekleşiyor artık. Zamanı gelmiş Koç burcu. Bir kalem var elinde ve haritanın önünde duruyorsun ve haritadan bir yer seçiyorsun. Bir şehir mi, bir ülke mi, bir seçim yapacaksın. Ve bu seçtiğin şehirde ya da ülkede yaşama kararını bu hafta veriyorsun artık. Oldukça netsin. Çevrende senin kafanı karıştırmaya çalışan kişiler var. Fakat sen bu hafta kendi kararını vereceksin. Bir yerleşme kararı, bir yer değişikliği kararını artık kesin veriyorsunuz. Sevgili Koç. Kürek çıkmış ama burada da. Şu an neye emek veriyorsan, zamanla yarıştığın, emek verdiğin, sana ait olanla ilgili biraz zamanla ilgili sıkıntılar, yetiştirememe ile ilgili bir sıkıntı var ama bu emeğinin karşılığını alacaksın ama biraz sabırlı olman lazım.
İşlerini mi yetiştirmeye çalışıyorsun? Bunlarla ilgili zaman seni oldukça kısıtlıyor. Zamansızlık seni yormaya başlamış. Ama bunun üstesinden geleceksin. Zaten sabretmeyi siz yıllar içerisinde yaşadıklarınızla öğrendiniz koçlar. Kuyruklu yıldız çıkmış ama deniz aşırı bir ülkeyle ilgili bir işiniz, yani uluslararası bir işiniz mi var? Bu işiyle ilgili bir beklenti içerisinde misiniz? Bir başvurunuz var? Bir eğitim için mi başvuru yaptınız? Bununla ilgili bir anlaşmanız var. Arkanıza dönmeyeceksiniz. Buradan size çok güzel bir teklif gelebilir bu hafta. Ve getirisi çok yüksek. Yani kazançlı da çıkacaksınız maddi olarak. Belki de işinizle ilgili, yaptığınız işiniz ya da hobinizle ilgili de olabilir. Ama bu teklifi asla arkanıza dönemeyeceksiniz. Çok kalıcı bir imza olacak. Yaptığınız taahhüt sizi geleceğe taşıyabilir koçlar. Kendine güvenmen yeterli. Bilgine güvenmen yeterli. Bununla ilgili bazen kendinle ilgili bir gecikme ve bir suçluluk duygusu mu hissediyorsun? Kendine güvenirsen altından kalkacaksın zaten. Bir iftira ya da bir kötü söz ya da bir dedikodu duyabilirsiniz hakkınızda, aleyhinizde. Lütfen kafanızı buna yormayın, o yöne dönmeyin koç burçları. Sizi zaten zorluklar yaşanmış, daha yeni yaşanmış bir hafta öncesinde. Bu yaşadıkların seni iyileştirecek, merak etme. Bu tecrübeler seni güçlendiriyor. Mutlu olman an meselesi artık. İyileşiyorsun. Sen güçlendikçe de daha da iyileşmeye başlayacaksın. Kelepçe çıkmış ama özveride bulunduğunuz arkadaşlarınız, çok fazla yanlarında kalmışsınız, çok fazla açıklarını kapatmışsınız, çok iyilikleriniz dokunmuş, bakın battaniye çıkmış, çok yardımsevermişsiniz onlara karşı, vericiymişsiniz ama bencillere katlanamayacağınızı anlayacaksınız bu hafta. Yani zamanınızın çoğunu başkalarına yardım ederek geçirmişsiniz. Böbürlenen birisi var bu arkadaşlarınız arasında. Ukala. Çok emek verdiğim bir arkadaşım. Kısa bir süre önce de aranızda bazı tatsızlıklar yaşanmış zaten, farkındasınız siz de. Ama onun mükafatını, yaptığınız iyiliğin karşılığını bu hafta göreceksiniz koç burçları.
Biraz duyguların yaralanmış onunla ilgili ama toparlıyorsun artık. Karşılığını alacaksın ve göreceksin emeklerin karşılığını. İlişki anlamında da bakın özveride bulunduğunuz ailenizden biri de olabilir, ilişki içerisinde olduğunuz kişi de olabilir. Her şeyin mükafatı alınacak. Ama tek sorun burada sizi zorlayan bir kandırılma olayı var. Ya kandırıldınız kısa bir süre önce ya da kandırılabilirsiniz. İyi niyetinizi suistimal etmeye çalışan, bakın tilki çıkmış, çok uyanık birisi. Bu kişiye dikkat edin. Bir çiçekli bir yola gireceksiniz. Böyle çiçeklerle bezenmiş bir yol. Başkalarını şifalandırmışsın zaten, artık kendini şifalandıracaksın. Aslında kendini fark edeceksin ve kendini acımayı bırakıyorsun. Bir iş değişikliği mi düşünüyorsunuz Koç burcu? Yaptığınız işle ilgili bir hoşnutsuzluğunuz mu var? Bir değişim var. Ama bu değişim geçmişinle barışmanı sağlayacak. Kendini affetmeni sağlayacak ve her şey senin hayrına gerçekleşiyor. Üzülme, daha iyisi senin için geliyor. Gözlük çıkmış ama burada da. Yani gözle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz? Bu gözle ilgili bir probleminiz bu hafta biraz daha artabilir. Burada yanardağ çıkmış ama birine özlem duyuyorsun. Çok fazla düşünüyorsun bu kişiyi. Ve bu özlem bu hafta biraz daha artabilir. Maddi açıdan da bakın sizden yaşça küçük birisinin bir desteğini göreceksiniz. Parayla ilgili bir niyetiniz, dileğiniz varsa burada belli miktar bir para var. Sizden yaşça küçük birisi size bir iyiliği dokunacak Koç burcu.
Çok güvenilir birisi ama. Ağzı sıkı. Yani böyle gençlik mi, çocukluk arkadaşı mı, böyle bir arkadaşınızın size maddi olarak bir desteğini göreceksiniz. Bu hafta yanınızda olduğunu hissedeceksiniz. Bakın daire içerisinde çünkü. Yani çok doğru bir karar vereceksiniz. Bu arkadaşınızla birlikte bir görüşme yapacaksınız. Ya beraber de bir şeyler yapma düşünceniz mi var ortaklaşa? Onda da aslında bu hafta karar vereceksiniz. Bakın burada da keçi çıkmış. Yani sebatkar olursanız bu hafta özellikle Koç burcu mükafatını ileride göreceksin. Eğer öğrenciysen okulla ilgili bir problemin varsa bu okulla ilgili problemin artık üstesinden geliyorsun Koç burcu. Yani artık bir karar veriyorsun eğitiminle ilgili ve bu verdiğin karardan da pişmanlık duymayacaksın, merak etme. Bir acabaların var okulla ilgili ya da bölümle ilgili ya da evladınız varsa ya da torununuz varsa onun eğitimiyle ilgili bütün o soru işaretleri hepsi kalkıyor. Daha net olacak. Pencerenin arkasında durmuşsun böyle. Hayatını izliyorsun Koç burcu bu hafta. İzlemede kal. Güzel şeyler olacak senin için. Özellikle bakın burada bagaj var. Yani bulunduğunuz ortamda kendinizi çok güvende hissetmiyorsanız, bir tehlike hissediyorsanız eğer bu hafta o pencerenin arkasından hayatınıza, yaşamınıza ve planlarınıza bakın ve izleyin. Kararınızı verin sonrasında. Çekişme yaşadığınız kim? Bir huzursuzluk yaşadığınız kişi var burada ama sizden çok uzakta bir yerde. Yani görüştüğünüz birisi değil. Sürekli görüşmüyorsunuz. Çok uzaklarda. Onunla ilgili bir çekişme.
Bir dava olayınız mı var? Mahkeme durumunuz var. Bu artık bitiyor, bu sonlanıyor bu davanız. Bu çekişmeli dava artık sona ermek üzere. Her anda bununla ilgili bakın kuşun ağzında haber var, gelebilir. Bir de çay demliği çıkmış ama bir iş toplantısı mı? Mı katılacaksınız? Birilerine bir şey mi danışacaksınız? Bir akıl alma durumunuz var. Nasihat alma. Birilerine ihtiyaç duyacaksınız bu hafta. İşlerinizle ilgili, özellikle kariyerinizle ilgili çok doğru bir kişiyle karşılaşacaksınız. Karşınızdaki kişi sizi çok doğru yönlendirecek. Bakın Gamze çıkmış burada. Yani o kişiden alacağınız nasihatler ve yönlendirmeler sizi mesut günlere doğru götürecek. Çocuklarınızla ilgili bir problem mi var? Bir uzun zamandır süregelen bir sorun mu yaşıyorsun Koç burcu? Özellikle sağlığıyla ilgili. Bir tane çocuk çıkmış burada. Sağlığıyla ilgili sıkıntı ya da problem. Şifa bulacak inşallah bu çocuk. Çok doğru bir tedavi yöntemi uygulanacak. Bir çözüm. Baston çıkmış burada yine bakın. Yani bir yatırım mı yapmayı düşünüyorsunuz? Bir yerlerle iş bağlantılarını kurup ya bir yatırım kararı mı almak istiyorsunuz bu sıralarda? Ya da uzun vadeli bir iş yatırımı ile ilgili düşüncelerde bir belirsizlik var. Yani bu hafta böyle bir yatırım düşüncesinden uzaklaşsanız iyi olur. Çünkü bir belirsizlik hakim. Bir de dal çıkmış. Bir doğum haberi var. Bir hamilelik haberi olacak.
Ya da bebek düşünceniz varsa, bebek haberi isteğiniz varsa, böyle bir beklenti içerisindesiniz. Bu bebek haberi aile içerisinde mutlulukla karşılanacak. Evet, Koç burcu dostum, yorumumu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, benden bahsedebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.